Selamlar, bugün senin için oldukça kritik bir konuya odaklanıyoruz. Osmanlı İmparatorluğu'nda yüzyıllardır süregelen saltanatın kaldırılması. Elindeki kaynaklar bu devasa değişimin perde arkasını, yani Cumhuriyete giden yolda bu köklü kurumun neden ve nasıl tasfiye edildiğini anlamamız için bize zengin bir malzeme sunuyor. Bu sadece bir tahtın boşalması değil, yani bir imparatorluğun yönetim felsefesinin kökten değişimi demek. Amacımız bu süreci sadece tarihsel bir olay olarak değil, aynı zamanda modern Türkiye'nin kuruluşundaki en temel dönüm noktalarından biri olarak mercek altına almak. Egemenliğin kaynağı nasıl değişti, hangi fikirler bu radikal adımı tetikledi, yani 600 yıllık bir miras nasıl bir kenara bırakılabildi? Kaynakların bize neler fısıldadığına daha yakından bakalım mı? Hadi bu büyük dönüşümün katmanlarını birlikte aralayalım biraz.
Saltanatın kaldırılması, dediğin gibi basit bir rejim değişikliğinin çok ötesinde bir şey. Aslında meşruiyetin kaynağının tanımının baştan yazılması demek. Yani yüzyıllarca süren, kökleri hem geleneğe hem de dini yorumlara dayanan bir hanedan egemenliğinden gücün kaynağını doğrudan millette gören yepyeni bir anlayışa geçişten bahsediyoruz. Kaynakların bize sunduğu detaylar bu geçişin ne kadar sancılı, ne kadar stratejik ve ne kadar ideolojik bir mücadeleyle gerçekleştiğini gözler önüne seriyor.
Evet, kaynaklara ilk baktığımızda milli mücadelenin başlarında durumun bugünden epey farklı olduğunu görüyoruz. Hani o bildiğimiz her şeyi kapsayan ulusçuluk bilinci henüz tam yerleşmemiş anlaşılan, işte tam bu noktada senin de incelediğin kaynaklarda ilginç bir tespitle karşılaşıyoruz. O ilk dönemde insanları bir arada tutmak için İslami dayanışma vurgusunun oldukça ön planda olduğu belirtiliyor. Hatta deniyor ki dinin siyasetteki rolü bu dönemde Osmanlı'nın son zamanlarına göre daha bile belirginleşmiş. Bu sonradan gelen laikleşme adımlarını düşününce biraz şaşırtıcı değil mi?
Bu gerçekten de sürecin dinamiklerini anlamak açısından kilit bir nokta. Başlangıçta farklı kesimleri ortak bir düşmana karşı birleştirmek için mevcut en güçlü bağlardan biri, yani din kardeşliği ve hilafete bağlılık kullanılıyor. Bu o anki koşullarda son derece pragmatik bir yaklaşım. Ancak işin ilginç yanı aynı kaynakların daha sonra özellikle saltanatın kaldırılması ve cumhuriyetin ilanı ile birlikte laiklik ilkesinin nasıl devletin temel direklerinden biri haline geldiğini anlatması. Bu bize şunu gösteriyor. Hedefe ulaşmak için kullanılan araçlar zamanla değişebiliyor. Başlangıçta birleştirici olan bazı unsurlar yeni bir siyasi ve toplumsal yapı inşa edilirken yerini başka ilkelere bırakabiliyor. Yani milli mücadelenin başındaki İslami vurgu, saltanatın kaldırılmasıyla başlayan laikleşme süreciyle çelişiyor gibi görünse de aslında sürecin kendi içindeki evrimini yansıtıyor.
Tam da bu evrim içinde gücün adresi değişmeye başlıyor anladığın kadarıyla. İstanbul'daki padişah ve hükümetinin karşısına Ankara'da yepyeni bir güç merkezi çıkıyor, Büyük Millet Meclisi. Yine kaynaklarda altı çizildiği gibi bu meclis sadece bir yasama organı değil, aynı zamanda egemenliğin yeni sahibi olarak kendini ortaya koyuyor. Artık referans noktası saray değil, Ankara. Ve konuşulan dil de değişiyor, padişahım çok yaşa yerine hakimiyet milletindir sloganı yükselmeye başlıyor. Kaynaklarda geçen ulus egemenliği, halk iradesi gibi kavramların öne çıkması aslında saltanatın meşruiyet temelinin altının oyulmaya başlandığının işareti gibi değil mi?
Kesinlikle öyle.
Hakimiyet milliye, yani egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ilkesi sadece bir slogan olmaktan çıkıp yeni rejimin temel felsefesi haline geliyor. Bu devrimci bir adımdı çünkü yüzyıllardır süregelen bir anlayışı yıkıyordu. Padişahın egemenliği kaynağını ilahi bir lütuftan ya da fetih hakkından alıyordu. En azından yerleşik inanış buydu. Meclis ise egemenliğin kaynağını doğrudan doğruya milletin kendisi olarak tanımlıyordu. Bu, nasıl desem, meşruiyetin temelini gökten yere indirmek gibi bir şeydi. İşte bu yeni meşruiyet anlayışı saltanat kurumunun varlığıyla temelden çelişiyordu. Dolayısıyla saltanatın kaldırılması bu hakimiyet-i milliye ilkesinin mantıksal ve kaçınılmaz bir sonucuydu diyebiliriz. Bu ilke kabul edildiği andan itibaren saltanatın meşru bir zemini kalmıyordu zaten.
İşte geldik düğüm noktasına. Yani bu incelememizin kalbine. Saltanatın 1 Kasım 1922'de kaldırılması. Kaynaklar bu adımı oldukça net bir şekilde konumlandırıyor. Örneğin bir kaynak bunu Kemalizmin temel ilkelerinden biri olan medeniyetçilik, yani çağdaşlaşma hedefiyle ve laikleşme süreciyle doğrudan bağlantılı köklü bir reform olarak tanımlıyor. Yani bu sadece artık padişah yok demek değildi. Bu eski rejimin, eski dünyanın hem hukuki hem de sembolik olarak tasfiyesi anlamına geliyordu. Egemenliğin tek ve tartışmasız kaynağının millet olduğu ilan ediliyordu ve bu ilkenin hayata geçmesinin önündeki en büyük engel olarak görülen saltanat kurumu ortadan kaldırılıyordu. Peki bu medeniyetçilik ilkesi neden saltanatın kaldırılmasını bu kadar zorunlu kıldı sence? Neden bir uzlaşma yolu bulunamadı mesela?
Bu çok yerinde bir soru çünkü medeniyetçilik sadece Batı'nın bilimini, teknolojisini almak değildi, aynı zamanda yönetim anlayışını, hukuk sistemini, toplumsal yapıyı da çağın gereklerine uydurma iddiasını taşıyordu. Kemalist düşünceye göre saltanat hem teokratik çağrışımları hem de kişisel egemenliğe dayanması nedeniyle çağdaş, demokratik ve laik bir devlet modeliyle bağdaşmıyordu. Padişahın varlığı aynı zamanda eski düzenin ve onunla özdeşleşen değerlerin de bir sembolüydü. Dolayısıyla köklü bir toplumsal ve siyasal dönüşüm hedefleniyorsa, bu dönüşümün önündeki en büyük sembolik ve yapısal engel olarak görülen saltanatın kaldırılması kaçınılmazdı. Yani uzlaşma değil, radikal bir kopuş tercih edildi çünkü hedeflenen medeniyet anlayışı, saltanatın temsil ettiği dünya görüşüyle temelden çatışıyordu.
Bir de işin zamanlaması var. Bak şimdi, saltanat 1 Kasım 1922'de kaldırılıyor ama bakıyoruz Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan ediliyor. Hatta halifelik Mart 1924'e kadar devam ediyor. Kaynaklar bu tarihleri net olarak veriyor. Neden bu adımlar tek seferde atılmadı? Yani saltanatı kaldırdıktan sonra halifeliği neden bir süre daha tuttular? Bu aşamalı yaklaşımın arkasında nasıl bir strateji olabilir sence?
Bu aşamalılık aslında o dönemin yöneticilerinin ne kadar dikkatli ve stratejik hareket ettiğini gösteriyor bence. Saltanatın kaldırılması en acil ve en temel adımdı çünkü doğrudan siyasi egemenlik sorununu çözüyordu. Ankara'daki meclisin tek meşru güç olduğunu tescilliyordu Ancak halifelik hem içeride hem de dışarıda, yani özellikle Hindistan Müslümanları gibi çevrelerde hala önemli bir dini ve sembolik ağırlığa sahipti. Muhtemelen tüm cepheleri aynı anda karşıya almamak, toplumu ve uluslararası kamuoyunu yeni duruma alıştırmak için böyle bir yol izlendi. Önce siyasi egemenlik meselesi olan saltanat halledildi, ardından cumhuriyetle yeni rejim kuruldu ve en sonunda koşullar daha uygun hale geldiğinde laikleşme sürecinin bir parçası olarak halifelik de kaldırıldı. Bu devrimci bir süreçte bile pragmatizmin ve zamanlamanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir örnek. Her adım bir sonrakinin zeminini hazırlayacak şekilde atılmış gibi duruyor sanki.
Bu değişimlerin bir de görünmeyen yüzü var tabii. Toplumun psikolojisi. Yine bir kaynakta çok çarpıcı bir noktaya değiniliyor. Saltanat ve ardından halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte toplumun zihnindeki o köklü padişah baba figürü ortadan kalkıyor. Yüzyıllardır süregelen devletin tepesindeki o koruyucu, otoriter ama aynı zamanda sığınılan figür kayboluyor. Kaynak bu boşluğun Mustafa Kemal tarafından doldurulduğunu belirtiyor. Bu ne anlama geliyor? Sadece siyasi lider değişmedi, yani insanların devlete ve lidere bakışı, bağlılık biçimleri de mi değişti acaba?
Bu kadar önemli bence. Bir kurumu yasayla kaldırmak bir şey ama o kurumun insanların zihnindeki, kültüründeki, duygusal dünyasındaki yerini değiştirmek bambaşka bir şey. Padişah sadece bir yönetici değil, aynı zamanda bir sembol, bir tür kolektif kimliğin parçası, bir devlet babasıydı. Onun yokluğu özellikle geleneksel toplum yapısı içinde büyük bir boşluk yaratma potansiyeli taşıyordu. İşte bu noktada Mustafa Kemal'in karizması, milli mücadeledeki liderliği ve cumhuriyeti kuran kişi olması bu boşluğu doldurmasında etkili oldu şüphesiz. İnsanların padişaha yönelen o paternalist bağlılık duygusu zamanla yeni lider ve yeni rejim etrafında yeniden şekillendi. Bu yeni rejimin sadece yasalara değil, aynı zamanda duygusal bağlara da dayanarak kök salması açısından hayati bir dönüşümdü. Hani lider kültünün inşası aslında bu psikolojik boşluğu yönetme stratejisinin bir parçası olarak da okunabilir.
Saltanatın kaldırılmasının ardından atılan en mantıklı ve beklenen adım da şüphesiz Cumhuriyet'in ilanı oluyor. Yani egemenlik millete geçtiyse bu egemenliğin tecelli edeceği en uygun yönetim biçimi olarak Cumhuriyet görülüyor. Nitekim kaynaklar Cumhuriyetçiliğin Kemalizmin altı okundan biri olarak tanımlandığını ve anayasaya girdiğini belirtiyor. Yani saltanatın ilgası aslında Cumhuriyet'in doğum belgesini hazırlayan en kritik adımdı diyebilir miyiz rahatlıkla?
Kesinlikle diyebiliriz. Saltanat kaldırılmadan Cumhuriyet'in ilanı düşünülemezdi zaten. Saltanatın kaldırılması, hukuki ve siyasi olarak monarşiye son vererek ulusal egemenliğe dayalı yeni bir devlet formuna geçişin kapısını araladı. Diğer bir kaynağın işaret ettiği ilginç bir nokta var. Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı Devleti'nin bir nevi devamı olarak Milletler Cemiyeti'nde yerini alması meselesi. Bu uluslararası alanda devletin devamlılığı ilkesinin bir yansıması. Ancak bu devamlılık devletin ruhunun değiştiği gerçeğini örtmüyor. Yani yönetim biçimi, egemenlik anlayışı, meşruiyet kaynağı hepsi kökten değişmişti. Ve bu değişimin başlangıç noktası saltanatın kaldırılmasıydı. Artık iktidarın kaynağı, kaynakların da vurguladığı gibi tartışmasız bir şekilde ulusal iradeydi. Devlet aynı topraklarda devam ediyordu belki ama artık bambaşka bir kimliğe sahipti.
Peki bu devasa dönüşümde, yani saltanat gibi 600 yıllık bir kurumu tarihe gömme kararında Mustafa Kemal'in kişisel rolü ve vizyonu ne kadar belirleyiciydi sence?
Kaynaklardan biri onu sadece bir komutan olarak değil, ülkesini çağdaş medeniyet seviyesine ulaştırma idealiyle yanıp tutuşan, orduyu siyasetten ayırmaya çalışan, kendi döneminin koşulları içinde demokratikleşme ve modernleşme mücadelesi veren devrimci bir lider olarak tanımlıyor. Saltanatı kaldırma konusundaki bu net tavrı, bu genel vizyonun neresine oturuyor tam olarak?
Mustafa Kemal'in liderliği ve vizyonu bu süreçte şüphesiz merkezi bir rol oynadı. Saltanat gibi köklü, adeta kutsallık atfedilen bir kurumu kaldırmak sadece mecliste bir yasa çıkarmak değildi. Bu muazzam bir siyasi irade, kararlılık ve toplumsal desteği arkasına alma becerisi gerektiriyordu. Kaynakların işaret ettiği gibi onun çağdaşlaşma ve tam bağımsızlık ideali saltanatı bu hedeflere ulaşmanın önünde bir engel olarak görmesine neden oldu. Onun gözünde saltanat geçmişi temsil ediyordu ve Türkiye'nin geleceğinde yeri yoktu. Bu net vizyon ve bunu hayata geçirme konusundaki sarsılmaz kararlılığı meclisi ve kamuoyunu bu radikal adıma ikna etmesinde ve uygulamasında kilit faktördü. Yani saltanatın kaldırılması onun modern Türkiye projesinin en temel ve geri dönülmez adımlarından biriydi.
Peki tüm bu konuştuklarımız, özellikle bu saltanatın kaldırılması olayı senin için ne anlama geliyor? Yani dinleyenimiz için ne ifade etmeli? Bence ilk olarak modern Türkiye'nin DNA'sını anlamak için ne kadar kritik bir olay olduğunu görüyorsun. Yüzyıllardır süregelen bir yönetim ve meşruiyet anlayışının nasıl cesur, radikal ve stratejik bir kararla değiştirildiğini fark ediyorsun. Bu, egemenliğin gökten yere, saraydan meclise, tek kişiden millete geçişinin en somut adımı.
Kesinlikle. Bir diğer önemli çıkarım da şu olabilir. Tarihsel dönüşümler nadiren temiz ve düz bir çizgide ilerliyor. Saltanatın kaldırılmasına giden yolda başlangıçta dini dayanışma gibi farklı motivasyonların kullanılması, ardından meclisin güçlenmesi, ideolojik tartışmalar, stratejik zamanlamalar, tüm bunlar büyük değişimlerin ne kadar karmaşık, çok katmanlı ve bazen de hani çelişkili dinamikler içerdiğini gösteriyor. Saltanatın kaldırılması bu karmaşık sürecin hem bir sonucu hem de yeni bir başlangıç noktasıydı. Bu olayı anlamak sadece geçmişi değil, bugünkü Türkiye'nin siyasi ve toplumsal yapısının temellerini de anlamak demek aslında.
Evet, bu sadece bir padişahın tahtını kaybetmesi değil, bir ulusun kendi kaderini eline almasının, egemenliğini ilan etmesinin ve kimliğini yeniden tanımlamasının hikayesi bir bakıma. Saltanatın kaldırılması bu büyük yeniden inşa projesinin temel taşlarından biriydi ve modern Türkiye'nin kapısını araladı diyebiliriz. Bitirirken aklımızda kalan o ilginç noktaya tekrar dönelim istiyorum. Hani kaynaklardan birinde geçen o padişah baba figürünün boşluğu meselesi. Saltanatın kaldırılmasıyla sadece bir yönetim sistemi değil, aynı zamanda toplumun kolektif hafızasında çok derin kökleri olan bir simbolik figür de ortadan kalktı.
Evet, bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir nokta bırakıyor bize. Yüzyıllarca bir toplumun kültürel kodlarını işlemiş, devletle birey arasındaki ilişkiyi şekillendirmiş, böylesine güçlü bir sembolik figürün, yani padişah sultanın ve temsil ettiği sistemin ortadan kalkmasıyla oluşan o devasa boşluk. Bu boşluk yeni bir ulusal kimlik, yeni bir yurttaşlık anlayışı ve farklı bir liderlik modeli inşa edilirken tam olarak nasıl yönetildi? Sadece siyasi yasalarla doldurulamayacak kadar derin olan bu kültürel ve psikolojik boşluk, yeni rejimin kendini kabul ettirme sürecini nasıl etkiledi?
Belki de bu modern Türkiye'nin oluşumundaki sadece siyasi değil, aynı zamanda kültürel ve psikolojik katmanları daha derinlemesine düşünmek için iyi bir başlangıç noktası olabilir senin için.